Aşağıdaki görselde insanlarda kovid on dokuz hastalığına sebep olan SARS-CoV iki virüsünün yapısı gösterilmiştir. Arkadaşlar virüsün resmini görüyoruz. Sağ taraftaki açıklamalara bakalım. Yağ yapısındaki lipid zar virüsün uzun süre yapısını korumasını sağlar. Yüzeyinde bulunan diken proteinleriyle canlı hücrelerin yüzeyindeki almaçlara bağlanır. İçte bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşır. Bulaşıcılığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılmasını öneren bilim insanlarına göre alkol protein yapıları oluşturan bağları yıkıp yeni bağlar yapar. Yani alkol proteinlerde sevgili arkadaşlar, alkol proteinlerde burada bir kimyasal değişime neden olur. Sabun virüsü koruyan lipid zarın yapısını oluşturan yağları çözerek, yağların çözünmesi sevgili arkadaşlar, burada bir fiziksel değişim var. Zarın koruyucu etkisini yok eder. Böylece virüsün kalıtsal yapısını oluşturan yönetici molekül dış ortamda hızlıca bozulur. Yönetici molekülün bozulması kimyasal bir değişimdir. Buna göre sabunun lipid zar yapısındaki yağı çözerek parçalaması fiziksel değişimdir. Evet arkadaşlar. Dış ortamda kalan yönetici molekülün bozulması kimyasal değişimdir. Aynen son cümlemizde belirtmiştik. Alkolün protein yapılardaki bağları parçalaması fiziksel değil, kimyasal değişimdir. Kimyasal değişimde bağlar parçalanır, yeni bağlar oluşur. Sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkı arkadaşlar.